Selamünaleyküm çocuklar. Bu dersimizde MÜÇO ile birlikte melekler konusunu öğreneceğiz. Meleklerin özellikleri nelerdir? Meleklerin görevleri nelerdir? Bunlardan bahsedeceğiz. Çocuklar, melek sözlükte haberci, elçi, güç ve kuvvet anlamlarına geliyor. Terim anlamı olaraksa Allah'ın emriyle çeşitli görevleri yerine getiren, gözle görülmeyen nurani ve ruhani varlıklardır. Meleklere inanmak bir Müslüman için farzdır. Çünkü meleklere inanmayan birisi aslında dolayısıyla vahye, yani Allah'ın peygamberleri aracılığıyla gönderdiği Kur'an'a da inanmıyor demektir ki e, dolayısıyla da peygambere de inanmıyor demektir. O yüzden e, İslam'ın inanç esaslarının e, olmazsa olmazlarından bir tanesi de meleklere inanmaktır. Biz melekleri gözle görmüyoruz çünkü gözlerimiz e, buna uygun yaratılmamış ama ona bütün kalbimizle inanıyoruz. Şimdi meleklerin özelliklerini konuşalım çocuklar. Melekler nasıl varlıklardır? Birincisi, melekler nurdan yaratılmış varlıklardır. Nurani varlıklardır. Yani gözle görülemezler, duyu organlarıyla algılanamazlar. Yine melekler Allah ne emrederse onu yaparlar. Yani meleklerin bizler gibi iradeleri, iyi veya kötüyü tercih etme özellikleri yoktur. Onlar Allah'ın emirleri dışarısına asla çıkmazlar. Melekler insanların iyiliğini ve hayrını isterler. Yeme içme ihtiyaçları yoktur meleklerin. Yemeye içmeye, insana özgü bir takım ihtiyaçlara e, ihtiyaç duymazlar melekler. Yine meleklerin cinsiyetleri yoktur. Erkek veya dişi değillerdir melekler. Bazen bizim kültürümüzde melekleri böyle hani dişilere, kadınlara benzetme gibi bir yanlış yapılıyor. Meleklerin cinsiyetleri yoktur çocuklar. Melekler evlenip çoğalmazlar. E, melekler kısa zamanda uzun mesafelere ulaşabilirler. Çok hızlı hareket eden varlıklardır Allah'ın tabii onlara verdiği e, özellikle. Ve yine eğer Allah isterse Allah'ın emriyle insan şekline bürünebilirler. E, çocuklar, normalde melekleri biz göremeyiz. Onlar nurdan yaratılmış varlıklardır. Gözle görülmezler. Fakat eğer Allah isterse, ki Kur'an'da ve sünnette birkaç örneği var bunun, o zaman melekler insan suretinde görünebilirler. Şöyle ki Kur'an'da Hazreti İbrahim'e iki kişinin, yani insan suretinde iki kişinin geldiğinden bahsedilir ki onlar aslında Allah'ın görevlendirdiği meleklerdir. Hazreti İbrahim onların melek olduğunu ilk etapta anlayamamıştır insan suretinde oldukları için.
Yine bir başka örnek çocuklar, Hazreti Meryem'e Cebrail aleyhisselam insan suretinde görünmüştür. O da ilk gördüğünde onun bir melek olduğunu anlayamamıştır. Bir de hadislerde geçen meşhur bir hadis, Cibril hadisi diye geçiyor. Peygamber Efendimiz ve müminlerin bulunduğu bir ortama Cebrail aleyhisselam insan suretinde gelerek bir takım sorular soruyor. Ve peygamber de o kişi gittikten sonra, yani insan suretindeki melek gittikten sonra oradakilere aslında gelenin bir insan değil Allah'ın görevlendirdiği melek olduğunu söylüyor. Yani özet, melekler görülmezler doğru ama Allah isterse ve emrederse tabii ki de insan suretinde görünebilirlermiş. Evet, meleklerin özelliklerini geçtik. Şimdi meleklerin görevleri diyelim çocuklar. Yüce Allah'ın bir takım e, görevlerle görevlendirdiği melekler vardır. Bunların başlıcaları dört büyük melek diye bildiğimiz melekler çocuklar. Hepiniz aslında onların isimlerini biliyorsunuz. Cebrail, Mikail, israfil ve azrail. Önce onlarla başlayalım. Daha sonra da bazı meleklerin ismini yine burada beraber öğreneceğiz. Çocuklar, Cebrail meleği Allah'ın vahiylerini, yani Allah'tan gelen o bilgileri, ilahi bilgileri peygamberlere ulaştırmakla görevli olan melektir. Yani e, Tevrat'ı Hazreti Musa'ya o vahyi Cebrail meleği ulaştırıyor. Ya da Hazreti Muhammed'e Kur'an-ı Kerim'i Cebrail meleği ulaştırıyor. Bir diğer adı da vahiy meleğidir Cebrail aleyhisselam. Mikail meleği çocuklar, tabiat olayları ve insanların rızıklarını ayarlamakla, daha doğrusu sadece insanlar değil, yaratılmışların rızıklarını ayarlamakla görevli meleklerdir. Yani güneşin doğması, yağmurların yağması, karın yağması veya canlıların rızıklarının taksimi olayını Mikail meleği ayarlıyor. O görevlendirilmiş bu konuyla ilgili. İsrafil meleği ise çocuklar iki kez sura üflemekle görevlidir İsrafil meleği. Sur nedir? Sur aslında kelime anlamı olarak ses çıkaran bir boru anlamına geliyor. Fakat tabii biz onun gerçek mahiyetini bilemeyiz. Bizim bildiğimiz şu, sur dediğimiz mahiyetini ne olduğunu yani tam olarak bilemediğimiz o e, şeye İsrafil meleği iki kez üfleyecek. Birincisinde dünya hayatı sona erecek, kıyamet kopacak. İkincisinde ise insanlar tekrardan diriltilecek. Biz Müslümanlar ölümden sonra bir hayatın, sonsuz ve gerçek bir hayatın olduğuna inanıyoruz çocuklar. O yüzden dünya hayatı bitiyor ama sonsuz ve gerçek hayat başlıyor. İşte orada birincisinde dünya yok oluyor, kıyamet kopuyor surun üflenmesinde. İkincisinde de yeniden diriliş başlıyor. Bunu da habercisi İsrafil meleği. Azrail meleğine gelirsek yine çokça günlük hayatta belki de duyduğunuz, bazen işte konuştuğunuz Azrail kelimesini kullandığınız bir kelime aslında, bildiğiniz bir melek. Azrail çocuklar dünyada eceli gelen, yani Allah'ın kendisine verdiği ömür süresi sona eren insanların ruhunu almakla görevli melektir Azrail meleği. Burada ufacık bir hatırlatma yapacağım. Bazen Azrail meleği ile alakalı veya işte cehennemde görevli bazı meleklerle alakalı zebani gibi kötü sözcükler, ya da kötü benzetmeler yapılıyor. Çocuklar lütfen bundan sakınalım çünkü hepsi Allah'ın meleği. Melek demek iyi bir varlık. Yani Azrail'in görevi can almak, Zebani'nin görevi cehennemde mesela bir takım işte görevlerde bulunmak. Ama bu onların kötü olduğu anlamına gelmiyor. Hani bazı benzetmeler yapıyoruz ya, mesela hoşumuza gitmeyen birisiyle karşılaştık, ne diyoruz? İşte azrail gibi adam ya da ne bileyim zebani gibi kadın filan gibi benzetmeler yapıyoruz. Bu benzetmeler hoş değil. Allah'ın bütün melekleri Allah'ın sevgili kulları. Yani onlar has kullar. Allah'a daima ibadet eden, itaat eden kullar. O yüzden böyle benzetmeleri yapmıyoruz. Evet, dört büyük meleğin dışında da çocuklar yine Kur'an'da ve sünnette bir takım meleklerden bahsedilir. Bunlardan birisi kiramen katibin melekleridir. Kiramen katibin insanın sağ ve sol omuzunda bulunan meleklerdir. Ve bunlar sağ omuzundaki melekler insanın iyiliklerini, sevaplarını yazarken sol omuzumuzdaki melek de günahlarımızı, kötülüklerimizi yazar. Biz hiçbir iş yapmayalım ki, hiçbir söz söylemeyelim ki o şerefli bir yazıcı tarafından, yani kiramen katibin, şerefli yazıcı demek, tarafından yazılmamış olsun. Yani her yaptığımız şey aslında kaydediliyor çocuklar. Yine insanların iyiliğini isteyen, onları koruyan koruyucu melekler vardır ve sorgu sual melekleri vardır, münker nekir. Bunun yanında da yine çocuklar mesela Kur'an'da geçen hamelei arş melekleri vardır. Arşı taşıyan melekler. Bunun yanında Münker Nekir'i söyledim. Cennet ve cehennemde görevli melekler vardır. Az önce değinmiştik. Yine mukarrebun ve illiyyun adında sürekli Allah'ı tesbih ve anmakla görevli melekler vardır. İnsanlara, müminlere özellikle rahmet okumakla görevli melekler vardır. Kur'an ve ilim meclislerine arayıp bulan, oraları ziyaret eden melekler vardır. Yani birçok işte görevli melekler vardır. Biz Müslümanlar melekleri görmeyiz ama onlara bütün kalbimizle inanırız, iman ederiz. Çünkü Allah bize meleklerin var olduğunu kutsal kitabında beyan etmiştir çocuklar. Evet, bugün sizlerle meleklerin özelliklerini ve görevlerini öğrendik. Bir başka dersimizde görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın çocuklar.